Değerli arkadaşlar, tekrardan herkese merhaba. Bu videomuzda da Osmanoğulları'nı inceleyeceğiz arkadaşlarım. Osmanoğulları. Arkadaşlarım, Osmanoğulları merkezi otoritesi en güçlü olan beyliktir arkadaşlarım. Nerede kuruluyorlar? Söğüt ve Domaniç'te kuruluyorlar. Aynı zamanda arkadaşlarım Osmanlı Devleti'nin kurucusu olan bir beyliktir. Osmanlı Devleti'nin kurucusu olan beyliktir. Arkadaşlar bakın sol tarafta şu an hala da devam eden, yani videoyu çektiğim tarih itibariyle söylüyorum, devam eden Kuruluş Osman dizisi var. Yukarıda da oyuncunun canlandırdığı karakter Osman Bey karakter arkadaşlarım. Buradaki işte mesela Söğüt ve Domaniç benim ve obamın hakkıdır yani. Bu tarz konuşmalar bu dizide çok geçiyor. Ben de böyle resmetmek istedim. Osmanoğulları Söğüt ve Domaniç'te kurulmuştur. Osmanlı Devleti'nin kurucusu olduğu için yani güçlü, otoritesi güçlü olmalı ki, değil mi? Yani bir beylik kursun, devlet kursun. Merkez otoritesi en güçlüdür diyeceğiz. İşte yine Söğüt ve Domaniç çevresinde de kurulmuştur diyeceğiz arkadaşlar.